Merhaba can dostlar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Hoş geldiniz. Merhaba. Bu videomuzun başlığını okurken sakın gülmeyin ya da bu bir e, komedidir demeyin. Bu bir gerçek can dostlar. Yani ben de inanamıyorum ya, biz nereye geldik? Biz hangi çağdayız? Biz hangi dönemi yaşıyoruz? Bir rüyada mıyız? Gerçekten bu ülke buraya kadar geldi mi? Sanki başka insanlığın başka bir sıkıntısı yok. Bırak onu, senin dininin bile, İslam'ın bile başka bir sıkıntısı yok mu? Çözmesi gereken sorunlar yok mu? Ya bırak onu. İnsanlık sıkıntı içinde, bir yandan pandemi, bir yandan ekonomik bu e, sıkıntılar, insanlar perişan, bunalmış. Ha belki bu da kendi zihniyetine acaba ucuz e, süt mü e, projesi mi üretiyor? Demekten geçemiyorum can dostlar. Ben de artık şey düşünemez oldum bu e, zihniyetin içinde. Bakın ne açıklama yapıyor. Diyor ki ya bu cemaatler, tarikat, şıh, e, mela, insanlığın başına olmuşlar bela. Evet, mela tanınan, sevinen Güneydoğu'da bir mela açıklama yapıyor. Diyor ki insan, erkek kendi karısının sütünü içebilir. İstediği gibi hem de içebilir. İstediği kadar içebilir. İstediği zaman içebilir. Bu helaldir diyor. Ya sen hangi dönemde yaşıyorsun mela ya? Ben canın süt istiyorsa git o mandıra süt dolu artık. Kaçıncı asırda yaşıyorsun? Sen neyin açıklamasını yapıyorsun? Neyin aklındasın? Ya gerçekten insan zihniyetinin, insan aklının durduğu yer. Yani e, nasıl bir açıklamadır, nasıl bir zihniyettir almış gidiyor başını. Bakın gelsin konuşması, ben size birebir de tecrübe edeyim. Aynen şöyle diyor. Hadi gelsin videoyu izleyelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Gelo zilam şîrê pîreka xwe bixwe helal e ne helal e? Belê helal e. Yani jina wî jê nayê berdan. Dixwaze bila bi hemdê xwe bixwe, dixwaze bila bê hemdê xwe xwar bê. Helal e, karê bixwe.
Evet can dostlar, ne dedi? İnsan kendi hanımını, bir erkek kendi hanımını, eşinin, eşlerinin, tabii ki İslamiyet'e göre eşler de var. Belki buna cariyeleri de katarsınız. E, köleleri de katarsanız e, mandıra e, sayısı, ineklerin sayısı, affedersiniz bunu bayanlara söylemiyorum. O zihniyete göre bayanlar, çünkü onu kabul eden bayanlar da var bu dönemde. E, sayısı bayağı çoğalıyor. Al alabildiğine yoğurt yap, süt yap, peynir yap.
Gariban insanlar <laughs> beyaz peynire alışıktır. Böyle kaşara değil. Bunlar kaşarlanmış. Evet, yani İslami inanca göre, tamirlere göre e, erkek kendi hanımının ya da hanım, hanımlarının e, sütünü içebilir, helaldir. E yarın da sıkıldığı zaman sağ bacağını yesin, sol bacağını. Zaten kadın bir araçtır, bir e, araç gereçtir. İnsan görülmez. E, sayıda, nüfus sayımında sayılmaz. E, o bir yalnızca tarladır işte. Ah, neyse şimdi can dostlar e, dedi ki hele şuna, ya kargalar, kargaları bırakalım, kanarya biraz gülsün gerçekten. Ya gül kanarya biraz ya. Hadi gel biraz gül, gel biraz gül. Sıkıldım ya. Evet can dostlar. Ya, ya şimdi gelecek olan videoya ne diyeceksiniz? Bu video da apayrı. Bu zaten insanı alıp götürüyor. Bu sosyal yaşama, sosyal e, hayata bir müdahale, resmen bir baskı, bir müdahale. Yani e, halen ülkemizin anayasasında hukuk ve laik bir devlet diye yazıyor. Laikliği bir yana bırakın, İnsan yaşam tarzının, modern yaşam tarzının e, baskı altına alınmasıdır. Bu, bu resmen bir talibancılıktır, başka bir şey değil. Sokağa çıkmış e, birkaç kişi işte sokak tebliğ yapıyorlar. Böyle yaşayın, böyle giyinin, işte namaz kılın, şu. Az bir kısım gelsin, videoyu boğmak istemiyorum. Bu zihniyeti e, anlatmak açısından video az bir gelsin. Ya şu kanarya sen biraz gül Allah aşkına ya. Kargalara gülmeyi bıraktırdım, ruhum sıkılıyor. Sen biraz gül, video gelsin, tekrar konuşalım bak.
Rabbimizin dediklerinden çıkmaktan kaçınalım. Cenab-ı Mevlamızın istemiş olduğu şekilde hayatımızı sürdürelim. Ahiret, ahiret.
Evet can dostlar, gördünüz. Biz ülke olarak ne yaptık? Biz insanlar ne yaptık? Neredeyiz? Şunu unutma ey mela. Açıklama yapan süt melası. Sizler de unutmayın yolda tebliğ yapanlar ve diğerleriniz. Bakın bir gün insanlık açlıkla baş başa kaldığında senin o inancın değil, ilim ve bilim ekmek üretecek. Açlıktan kurtaracak. Yine söylüyorum, bir gün insanlık büyük bir belayla baş başa kaldığında, büyük bir tabii doğal felaketle baş başa kaldığında yine insanlığı o ilim ve bilim kurtaracak, çare bulacak. Bakın daha halen yaşıyoruz bu korona belası değil mi? Bakın yine O insanları bekledik, ilim ve bilimi, bir ilaç, bir aşı bulunsun diye, değil mi? Bakın yine ilim ve bilim. İnanç tabii ki olacak insanda. Ben ona karşı değilim. İnançsız bir insan zaten bence bir daldır, bir ağaçtır, <laughs> bir odundur. Yani ben öyle görürüm. Öyle de e, olmayabilir. Hiç inancı olmayan insan da bir inanca sahiptir sonuçta. İnanç. İnançlara saygımız var. Ama böyle değil. Başkalarına baskı oluşturacak, benim gibi yaşayacak e, şekilde değil. Yaşa içindeki sevgiyi, kutsalı her neyse ama ama o içindeki sevgi olsun. O sana insanlık, e, merhamet, vicdani duygu versin, ahlaki duygu versin. Sen yine ilimle, bilimle, akılla, zihinle, düşüncenle bir yerlere gelmeye çalış. Ya kimse bana diyebilir mi şunu? Bir deyin Allah rızası için ya. Ya yüz binlerce yıldır Orta Doğu'da tek bir iğne ucu kadar bir buluşu olan insanlık tarihinde şu anda kullanılan bir toplu iğne ucu var deyin ya. Yok. Yok can dostlar. Neyse. Bizim kanarya gülsün ve videomuzun da sonuna gelelim. Bir başka videoda buluşmak umuduyla. Biz de hoşça kal ya. Merhaba.